Bir şeyin nasıl yapıldığını belirtmek istediğimizde by sözcüğünü kullanıyoruz. İlk örneğimiz May I pay by credit card? Kredi kartı ile ödeyebilir miyim? Diğer örneğimize bakalım. I will contact you by letter, by email, by fax. Sizinle mektup, e-mail, fax yoluyla iletişime geçeceğim. He opened the door by breaking the lock. Kilidi kırarak kapıyı açtı. By dedikten sonra eğer bir fiil kullanıyorsak fiil ing takısını alacaktır. Diğer örneğimize bakalım. Aynı anlamda, aynı mantıkta bir kullanım var. Switch it on by pressing this button. Bu düğmeye, bu butona basarak açın. Onu açın. Elektrikten veya elektronik bir şeyden bahsediyor olabilir. You can reserve the tickets. Biletleri ayırtabilirsin. By phone. Telefonla biletleri ayırtabilirsin. Send it by airmail. Uçakla gönder. Airmail uçakla gönderilen posta anlamını da taşımaktadır. Yani uçak postasıyla gönder de diyebiliriz. Kazara, şans eseri veya yanlışlıkla olan bir şeyi önüne by getirerek ifade edebiliriz. By accident, by chance, by mistake gibi. Örneklerimizden birincisinin çevirisinde iki tane aynı sözcüğü duyacaksınız. By mistake yanlışlıkla, wrong yanlış demektir. Tercümesi biraz farklı gelecektir. Fakat birebir tercüme edeceğim için buna şimdiden hazırlıklı olun. I went to the wrong room by mistake. Yanlışlıkla yanlış odaya gittim. We hadn't arranged to meet. Buluşmayı önceden planlamamıştık. We met by chance. Şans eseri karşılaştık. Bir kişinin hangi vasıta veya yolla seyahat ettiğini belirtmek isterken yine by sözcüğünü kullanmaktayız. İlk örneğimiz They traveled to Chicago by train. Onlar Chicago'ya trenle seyahat ettiler veya gittiler. All supplies are transported by air.
Tüm malzemeler hava yoluyla, yani havadan transfer edildi, nakledildi. We decided to go to Ankara by plane. Ankara'ya uçakla gitmeye karar verdik. My sister usually goes to work. Kız kardeşim genelde işe gider. By underground. Underground metro demektir. Metro ile gider. By sea, denizden gider. By air, hava yoluyla, yani havadan gider. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Yürüyerek demek istediğimizde by kullanmıyoruz, on kullanıyoruz. My sister usually goes to work on foot. Kız kardeşim daima işe yürüyerek gider demek istediğimizde son bölümde on foot kullanmamız gerekir. Şu ana kadar kullandığımız örneklerde dikkat ettiyseniz a, and veya aitlik bildiren my, your, her gibi bir sözcük kullanmadık. By train, by air, by plane veya diğer örneklerde bu durumu görmekteyiz. Eğer aitlik belirten my, your gibi sözcükleri kullanıyorsak veya artikellerden the kullanılıyorsa bazı araçlar için in, bazı araçlar için de on kullanmamız gerekiyor. In özellikle taksi, araba veya helikopter tarzı araçlar için kullanılıyor. Toplu taşımada kullanılan diğer araçlar ve bisiklet için on kullanıyoruz. On my bicycle, on my bike, on the boat, on the bus, on the ferry, on the hovercraft, on the plane, on the ship, on the train gibi. 3 örnek cümlemiz var. Bunlardan ilkine bakalım. It'll be quicker to go in the car. Arabayla gitmek daha hızlı olur. Richard came on the train. Richard trenle geldi. They came here in a taxi. Onlar buraya bir taksiyle veya bir taksi içinde geldiler. Bir işi yapan şeyi veya kişiyi belirtmek istediğimizde önünde by sözcüğünü kullanıyoruz. She was examined by a doctor. O bir doktor tarafından muayene edildi. İşi yapanı bakın bu şekilde belirtiyoruz. Önünde by sözcüğü kullanarak. That is a painting by Van Gogh. Bu Van Gogh tarafından yapılan bir tablodur, resimdir. Eser sahibinden bahsederken de yine önüne by sözcüğü getirebiliyoruz. Benzer bir örnek daha var. Ona bakıyoruz. Have you ever read anything by Tolstoy?
Daha önce hiç Tolstoy tarafından yazılmış bir şey okudun mu? Who is it by? Bu kim tarafından yazıldı veya hazırlandı? Kalıp bir sorudur. Bir eseri sormak istediğimizde, eser sahibini sormak istediğimizde bu şekilde sorabilmekteyiz. Edilgen yapıdaki cümlelerimize bir iki örnek daha verelim. I was attacked by a dog. Bir köpek tarafından saldırıya uğradım. The program was watched. Program izlendi. By millions of people. Milyonlarca insan tarafından program izlendi. By ve with oldukça sık karıştırılmaktadır. Bu nedenle kısa bir açıklamayla aralarındaki farkı göstermek istiyorum. İlk cümlemize bakalım. The walker was killed by a falling tree. Yaya düşen bir ağaç tarafından öldürüldü. Diğer cümleye geçiyoruz. The boy was hit with a stick. Stick sopa anlamındadır. Çocuğa bir sopayla vuruldu. Burada ile anlamını kullandık. With ile by tarafından anlamlarına geliyor. With ile by ise tarafından demektir. Aralarındaki bu tercüme farkı bile her şeyi bize göstermektedir. By sözcüğünün yanında, yakınında veya yanı başında anlamı vardır. Dört örnekte bunu görelim. I'll meet you by the post office. Postanenin yakınlarında seninle buluşuruz. A small child stood by her side. Onun yanında küçük bir çocuk ayakta duruyordu. She stood by the window. O pencerenin yanında ayakta duruyordu veya duruyordu. Come and sit by me. Gel ve yanımda otur.